Hayatta kalabildiğime kesinlikle inanamıyorum. Bundan daha kötü, daha kanlı bir gün düşünemiyorum. Percival Fenwick.
Bu daha başlangıçtı.
Sevgili Yuna, hafifçe yaralandığımı yazdığım son mektubumu sanırım almışsındır. Şimdi iyiyim ve her an cepheye gönderilmeyi bekliyorum. Fakat Yuna, eğer hala duymadıysan kendini en kötü habere hazırla. Joe'yu kaybettik. 5 Mayıs'ta İskenderiye Hastanesi'nde yaralarından dolayı öldü. Listede adını gördüğümde ne yapacağımı şaşırdım. Sokaklarda şuursuzca dolaştım. Kendimi çok yalnız hissettim. Sana birden söylemek istedim çünkü ne kadar acı olsa da gerçeği bilmek her zaman daha iyi. Joe ülkesi için öldü Yuna. Ne kadar üzüleceğinizi biliyorum. Tanrı hepinize dayanma gücü versin. Tüm sevgimle. Kardeşin Oliver.
Bugüne kadarki toplam kaybımız 5000 civarında. Yani kazandığımız her metre toprak başına 3 adam. Yeni Zelanda ve Avustralya tümenlerinin şerefine buraya Anzak Koyu adı verildi. Neden diye fark eder. Bir ihtimal günün birinde burası Kanlı Koy olarak anılacak. Tanrı şahit, burası için çok ağır bir bedel ödedik. Percival Fenwick.
4 Mayıs'ta, yani çıkarmadan 10 gün sonra, iki tarafın toplam kaybı 10 binin üzerindeydi. Gelibolu'daki toplam asker sayısı 100 bine ulaşmıştı. Fransızlar Seddülbahir'e çıktı ve müttefiklerin sağ kanadını oluşturdu. Sih, Pencabi ve Gurkalardan oluşan Hint Tugayı da müttefiklere katılmıştı. Türk birlikleri de Anadolu'nun her köşesinden askerlerle takviye ediliyordu.
Arıburnu'ndaki Kılıçbayırı ve Seddülbahir'deki 1. Kirte muharebeleri iki tarafın gece gündüz süren karşılıklı saldırılarıyla geçti.
30 Nisan. Bir mermi pantolonumu delerek bir Avustralyalı'nın iki bacağının arasından geçti. Mermi delikli çok şapka var ve konserve kutuları pek çok hayat kurtardı. Daha az evvel gözetlemek için bir bakayım dedim ki, şapkama aniden bir kurşun isabet etti. George Bollinger.
Türkler Allah Allah diye bağırarak tekrar tekrar saldırdı. Hepsini ateş ederek biçtik. Ve sadece bir kez süngüleyebileceğimiz kadar hattımıza yaklaştılar. 300 esir aldık. 3000 de alabilirdik. Ama diğerlerini vurmayı tercih ettik. Dereler kandan kıpkırmızı olmuştu. Ve ölü yığınları müthiş bir manzaraydı. Guy Nightingale.
İki tarafın da askerleri günlerce uyumaksızın ateş hattında kalıyordu. Hattın gerisine çekildiklerinde ise askerler durmadan erzak ve cephane boşaltıyor, siper kazıyor, öndeki mevzilere su ve cephane taşıyordu.
Geceleri hiçbirimiz uyumuyorduk. Bir taraftan düşmanla ateş teati edilirken, diğer taraftan da siperlerde toprak kazmakla, tahkimatla meşgul oluyorduk. Düşmanın görmesinden saklı kalmak için her şey gece yapılıyordu. Teğmen Mümin Mustafa.
Bazı bölgelerde, özellikle Arıburnu'nda siperlerin arası sadece 5 metreydi. Bir askerin siperinin üzerinden başını göstermesi anında ölmesi demekti. Durmadan karşılıklı el bombaları atılıyordu. Askerler ya hemen bombanın üstünü kum torbalarıyla kapatıyor ya da patlamadan bombayı alıp geri atıyorlardı. Gelibolu'da güvenli bir yer yoktu. Siperler, kumsallar ve sığınaklar sürekli bombardıman ve keskin nişancı ateşi altındaydı.
Bana bombardımandan korkmadığını söyleyen bir adam gösterin, ben de onun yalancı olduğunu göstereyim. George Washington başının üzerinden geçen mermi vızıltılarından hoşlandığını söylemiş. O benim savaşımda değildi tabii. Joe Murray.
Bugün öğleden sonra gökten insan eti parçaları yağdı. Düşman ta uzaktan denizden bir mermi atmış, sesini işitmedik.
Deniz tarafında bir tepede neferin biri bitleniyormuş. Mermi o tepeyi tarayarak geçerken neferi isabetle parçalamış. Parçaları havaya uçmuş. İsmail Hakkı.
Ön hatta giden askerleri gördüğümde kaçı sağ olarak dönecek diye merak ediyorum. Gittikten birkaç dakika sonra genellikle bir çığlık, arkasından sedyeciler diye acıklı bir bağırtı duyuluyor. Ve bundan biraz sonra da parçalanmış bedeni çıkarıyorlar. Siper köşeleri parçalanmış insan bedenleri ve uzuvlarıyla dolu. Alice Silas.
6 Mayıs'ta müttefik güçleri Alçıtepe'yi ele geçirmek için Türk mevzilerine saldırdılar.